Hadi başlayın. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çok çılgın hareketler yapıyoruz bu akşam. Evet hadi Yiğit sıra sende. Hoppa. <laughs> Hadi başlıyoruz. Evet Yiğit zıpla. Bravo sana. Hadi Elif şimdi sıra sende. Hadi Elif bravo. Haydi gel Elif. Yavaş sakin. Hadi Elif. Allah. Hadi Elif. <laughs> Hadi Yiğit bakalım bu kedi çocuk Yiğit nasıl atlayacak? Hadi atla. Hadi kedi çocuk. Bravo. Hadi Elifcik çabuk. Atla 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 atla. Bravo. Hoppa. <laughs> Evet şimdi sıra kedi çocukta.
Ben yeni ya.
Unicorn. Bravo.
Niye onun ismini Baykuş Kız koymuyoruz?
Counter sıra sende. Ne kız koyalım?
Baykuş Kız.
Baykuş kız olabilir misin sen de bugün? Kedi çocuk bir de baykuş kız olsun.
Ben Baykuş.
<laughs>
Artık ama kedi çocuk.
Sen kedi çocuksun. Hadi bakalım bir daha. Evet bunlar çok çılgınca hareketler yapıyor.
Kedi çocuk.
Vay! Nasıl takla attın sen öyle?
Bir, iki.
Hadi Elif sıra Elif'te. Aa! Haydi Yiğit'te sıra şimdi. Hop.
Bravo.
Vay Yiğit nasıl takla atıyorsun?
Havada yapabiliyorum ben.
Evet. Elif yoruldu. Su içiyor biraz.
Anne su.
Sen de mi susadın? Biz şimdi su içmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ha ikiniz birlikte mi? Olmaz. <laughs>
Elif küçük abla Elif.
Hadi Yiğit. Evet arkadaşlar bakın Yiğit nasıl atlıyor. Bravo. Yiğit taklalarına devam edecek. Biz artık kapatıyoruz videomuzu değil mi Yiğit?
Evet.
Hoşça kal yap arkadaşlarına. Bak. Evet Elif söyle. Oh! <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kal yapın arkadaşlarınıza.
Hoşça kalın. Abone olun, bildirimleri açın, like atın.
<laughs> Like atın bize arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açın.
Biz boşuna yapıyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne beni de çek.
Öpücük de attı Yiğit size. Hadi bakalım Elif de atıyor. Hoşça kalın.